Karekökte hep karekökten dışarıya almayı konuştuk. Şimdi de bir sayıyı karekökün dışından içeriye nasıl alırız bunu bize gösteriyor. Yani a kök b şeklindeki bir sayıyı kök içerisinde yazma. Karekök dışındaki sayı kök içerisine karesi hesaplanarak alınır. Sonrasında kök içerisindeki sayılar çarpılır. üç karekökün içerisine nasıl giriyordu? dokuz diye giriyordu. beş kök üç nasıl girecek? Zaten içeride bir kök üç var. beş de içeriye yirmi beş olarak girecek. yirmi beş çarpı üçten kök yetmiş beş olacak. İçeriye giren sayıda karekökten dışarıya çıkan sayıda hep çarpım durumundadır. beş kökün içerisine neye girdi? yirmi beş diye girdi. İçeride bir de altı vardı. altı çarpı yirmi beşten kök yüz elli cevabını bulduk. Bunu da yapalım birlikte. beş kökün içine yine yirmi beş olarak girdi. yirmi beş çarpı yediden kök yüz yetmiş beş cevabını bulduk. altı kök üçü de siz karekökün içerisine alıp işleminizi yapabilirsiniz. Kolay gelsin.